Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden mutlu günler değerli izleyenler. E, haftanın konuğu programıyla aslında e, çok önemli bir oyuncumuzla beraberiz. Liverpool Fatih diyebiliriz kendisi için. Kısa sürede Beşiktaş'a uyum sağladı. Transferi çok konuşuldu. TOLGAY ARSLAN bizimle beraber. Tolgay hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Değerli vaktini bize ayırdın. E, gülen birisin aslında e, ve Beşiktaş'a çok kısa sürede uyum sağladın. E, onunla başlayalım. Transfer sürecin çok hızlı gelişti. Ardından Beşiktaş'a geldin. Ee, önemli maçlarda rol aldın ve Beşiktaş'ta mutlusun. Neler söylersin bu kısa zamanla ilgili olarak?
Ya öncelikle tabii çok mutluyum. Ee, ya öncelikle bir de Türkçem de az iyileşti de e, daha öğreniyorum.
Hı hı.
Ee, ya çabuk geçti şimdi galiba sekiz dokuz hafta buradayım. Her hafta iki maç yaptık. İşte Almanya'da sadece ligde oynadım. Ee, her hafta da iki maç yapmak kolay bir şey değil. İnsanı çok e, yorgun yapıyor ama güzel bir şey. Ee, şimdi ya dediğim gibi ilk sekiz dokuz hafta geçti. Güzel geçti bence. Ee, ya bir de inşallah e, devam böyle gider. Bir de sezon biterse kupayı inşallah havaya kaldırırız.
Bu sekiz dokuz haftalık dilimde beklediğin gibi miydi? Gerek Türkiye gerek Beşiktaş.
Ya kolumdan geldim. Kol, elim kırıktı. O az ya beni az ya, ya geriye soktu.
Zorladı.
Zorladı. Ee, ya ama şimdi geçti. Son maçları da ilk on birde başladım. O benim hedefimdi. Ee, ya şimdi son maçlar ya aslında iyi geçti de ama ya kaybettik.
Hı hı. Ee, programa açılışı yaptık aslında ama röportaja. Ee, sağ gözünle de e, ilgili bir soru sormak istiyorum. Kameraman arkadaşım Ali Kızıltaş'tan rica edelim. E, yüzündeki gülümseme hiç eksik olmuyor Tolgay'ın ama e, gözünde de bir morluk var. E, senden dinleyelim onu.
<laughs> Ya o Fener Fenerbahçe maçında oldu. Emre'yle çarpıştık. Ee, ya sahanın içine geri döndüm. Ama e, ya kendimi çok kötü hissettim. E, hemen hastaneye gittim. Orada da bir gece kaldım. E, ya Almanya'ya gitmek istiyordum.
Hı hı.
E, o olmadı işte. Ama e, benim gözüm önemli değildi. O puan almak önemliydi. İşte e, hastaneye arabayla gittim.
Hep her dakika sordum maç kaç kaç, maç kaç kaç. Ondan sonra bana dediler bir sıfır, sevindim. Ondan sonra dedi ya so atmış. Ya gözüm önemli değildi onun için. Sadece benim için sadece maç önemliydi. E, iki gözde olsaydı benim için fark etmezdi. üç puan alsaydık e, tabii ki ben her hafta üç puan için savaşıyorum. E, takım arkadaşımlara e, savaşıyorum. Yardım etmek istiyorum. Bizim hedefimiz tabii ki her maçta üç puan almak. O işte o maçta gözüm şimdi e, mor oldu. O benim için fark etmiyor.
Hı hı. E, Fenerbahçe maçıyla aslında yine güzel bir pas attın sen. Fenerbahçe maçıyla devam edelim. E, derbi maçı deplasmanda. İki tribün kapalı e, ve Beşiktaş, Beşiktaş için beklenmedik bir skor ortaya çıktı. doksanıncı dakikada yenilen bir gol ve bir sıfırlık bir mağlubiyet. Aslında ligin devamını doğrudan etkileyen bir maç değil. Daha dokuz haftalık bir süreç var. Fenerbahçe maçını Beşiktaş neden kaybetti?
Ya son dakikada tabii ki e, derbi maçta aslında ya, gol yemeyeceksin. E, ben golü daha görmedim, gol e, görmek istemedim de. E, ilk yetmiş dakika, yetmiş beş dakika oynadım galiba. E, maç aslında fena geçmedi. E, Fenerbahçe'ye çok pozisyon vermedik. Biz tabii ki biliyorduk maçta ya altmış dakikadan sonra biz pozisyona gireceğiz. Fenerbahçe kazanması lazımdı bu maçı.
Hı hı.
Bize ya bizim için az yer boşandı.
Hı hı.
Ondan sonra tabii ki duyduğum gibi birkaç pozisyona girdik. O bizim aslında maçtan önce işte onu düşündük. İyi, iyi ortada iyi duralım. Çok pozisyon vermeyelim. Ama ya o pozisyonlara girersek o golleri tabii atmamız lazımdı.
Hı hı. E, zaten maça bakıldığı zaman çok daha fazla golü arayan, çok daha fazla isteyen ve gol pozisyonlarını bulan bir Beşiktaş vardı ama şanssızlık ortaya çıktı. E, ligde şimdi dokuz hafta var ve e, alınacak bir yirmi yedi puanlık bir dilim var. Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını nasıl görüyorsun?
Yani çok büyük görüyorum tabii ki. Her, her şey daha kendi elimizde. Ee, o iyi, güzel bir şey. Ee, tabii ki maçtan maçtan e, hep şimdi Başakşehir var. Önce o sade Başakşehir maçına biz konsantre olmamız lazım.
Hı hı.
Bir de başka maçları böyle düşünmemiz, düşün, düşünmemiz lazım. Ee, Başakşehir maçından üç puan almamız lazım. Ondan sonra her hafta her hafta öyle bakmamız lazım. Şimdi tabii ki e, son iki maçta Galatasaray'a karşı oynuyoruz. O tabii ki büyük maç ama e, daha beş altı hafta var. Şimdi dört maç yenilirsen o Galatasaray maçında zaten e, bir şey yoktur.
Hı hı.
Onun için böyle hafta hafta bakman lazım. Maçtan maçtan bakman lazım. Ee, Ya iyi oynarsan, puan alırsan tabii ki Galatasaray maç maçı büyük bir maç olur.
Hı hı. Ee, üç takım şampiyonluk için aynı potada giriyor. Kafa kafaya bir mücadele var. Sana göre e, otuz dört haftalık o süreçte kaçıncı haftalarda şampiyonluk belirlenir?
Ya biz böyle iyi gidersek ya Galatasaray maçında tabii ki az e, ya gözükür bence galiba. Çünkü e, ya son maçta Gençler Birliği'ne karşı oynuyoruz. E, onu alırsak bir de e, şampiyon olursak o maçta tabii ki herkes çok koşturur. Çok e, yani büyük bir şey olur bizim için.
Hı hı. Ee, hayallerinden biraz bahsetmek istiyorum. Herhalde en büyük hayalin, önceden de konuşmuştuk seninle, Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek ve Beşiktaş için de çok önemli bir şans var. Bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi durumunda seneye eşsiz bir ambiyansta kırk bin kişinin karşısında inanılmaz bir atmosferde Şampiyonlar Ligi maçları çıkılacak. TOLGAY ARSLAN maçlardan sonra evine gittiği zaman kafasını yastığa koyuyor. Vodafone Arena'da Şampiyonlar Ligi maçına çıktığını düşünüyor mu?
Tabii ki düşünüyorum. Ben çok duydum. Hep Vodafone Arena'yı duyuyorum. Ya kendim hisset, hissetmek istiyorum şimdi. Herkes Vodafone, Vodafone Arena söylüyor. Ama galiba büyük, çok büyük bir şey. Ama onu kendin hissetmen lazım. O daha göremedim, daha hissetmedim. Onun için e, tabii ki e, onu ben de bekliyorum. Ama e, ya şampiyon olursak, oraya gidersek o tabii ki çok farklı bir de büyük bir şey olur.
Hı hı hı. İnşallah bizim de temennimiz o şekilde. Ee, kısa sürede zaten bitecek stat. Ee, senin pozisyonun çok konuşuluyor. Çünkü sen gelmeden önce Beşiktaş'ta jokerler vardı. Atiba Hutchinson gibi başta. Sen de o jokerlerin birine eklendin. altı sekiz numarada oynayabiliyorsun. E, yere geldiği zaman kısa sürede olsa on numara pozisyonunda oynuyorsun. TOLGAY ARSLAN e, kendini en çok nerede rahat hissediyor? Forvet arkasında mı yoksa savunmanın e, önüne gelip top almakta mı daha rahat?
Ya ben çok ortada oynamak istiyorum. altı sekiz numara e, ya onu onu çok seviyorum. on numarada oynayabiliyorum da ama çoktan beri oynamadım. Ama benim e, ya ben maçı kuruyorum böyle. E, bizim arkadaşlara yardım ediyorum. Maçı kuruyorum. Adamları geçiyorum. Pas atıyorum. O benim e, ya asıl da o benim oyunum. Bundesliga'da da çok gol atmadım. Çünkü e, çok geriye düştüm. Topu aldım, bir de maçı kurdum.
Hı hı.
E, Ya maçı kendi okudum, kendim okudum. Ya heyecanlı olursa az heyecanı çıkarttım.
Hı hı.
Ya kendim maçı işte benim pozisyonda maçı okumam lazım. Bir de e, ya Sen e, forvete toplar atman lazım.
Hı hı. Ee, az önceki cümlende maçı okudum dedin. Ee, maçı okudum. Dortmund modelinden gelen bir şey midir? Çünkü sen Borussia Dortmund altyapısında yetiştin ve Jürgen Klopp'un o e, dünyaya salmış olduğu bir model var. E, Dortmund modelini bize anlatabilir misin acaba?
Ya ben Dortmund'da altı sene oynadım. Tabii ki e, herkes e, ya, A takıma çıkmak istiyor. E, ben de birkaç kere kadroya çıktıydım ama daha çok gençtim. E, ya Dortmund büyük bir şey, çok tempolu bir şey. Ama Jürgen Klopp da ya maçı okuman lazım orada. Ne zaman hızlı oynaman lazım, ne zaman e, topu tutman lazım. O çok önemli. Bir de Bundesliga'da bir küçük hata yaparsan ya yüzde doksanı gol oluyor. Onun için benim pozisyonum da çok önemli. Çünkü arkada oynuyorum az. Çok riskli. Ama ben riski seviyorum. Kendime güveniyorum. Onun için e, buraya kadar çok hata yapmadım onun için.
E, Almanya'daki arkadaşlarınla hiç konuşuyor musun? Dortmund'dan veya e, Hamburg'dan arkadaşlarınla. Beşiktaş'la ilgili sana ne soruyorlar? Taraftarla ilgili sen neler anlatıyorsun?
Ya taraftarı anlatmaya gerek yok galiba. Çünkü herkes biliyor bu taraftarı. Ben birkaç hafta önce dediydim. E, hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu desteki görmedim. Tabii ki e, biz makine değiliz oyuncular. dört beş maç iyi oynuyoruz, bir maç kötü oynuyoruz. Olabilir. Ama e, ya taraftarın desteki bizim bizim için çok önemli. Kötü maç olursa ilk ilk on yirmi dakika maça iyi giremezsen ama taraftar sana iyi destek verirse maça böyle kolay kolay giriyorsun. E, Hamburg'daki oyuncularla çok telefonla konuşuyorum. E, onlar da tabii ki Avrupa maçlarını izlediler. E, ya onlar şimdi anladı Beşiktaş büyük bir kulüp diye. E, Türk, Türk Ligi de iyi diye. E, ya belki seneye birkaç oyuncu da buraya gelir Bundesliga'dan. İnşallah.
Bundesliga ile Türkiye Ligi'ni kıyaslarsın, kıyaslarsan neler söylersin?
Ya Bundesliga tabii ki dünyanın en iyi ligi bence. Ee, ya adamlar fizikli, topla oynayabiliyorlar. Ee, her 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 maçta stat full zaten. Ee, ya Bundesliga'da çok şey yapman lazım. Fizikli olman lazım, koşturmak lazım. Ayağından iyi olman lazım. Ee, bir de her küçük hata ya yüzde doksan gol. İşte onun için e, Türkiye'de tam öyle değildi ama Türk Ligi de çok iyi.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ben, benim için Almanya Ligi dünyanın en iyi ligi.
Hı hı. E, değerli izleyenler, yavaş yavaş da e, özel röportajımızın e, sonuna doğru geliyoruz ama senin özel hayatınla ilgili de sorular sormak istiyorum. Çünkü Instagram çok e, sık kullanıyorsun e, ve oradaki fotoğraflarına baktığın zaman ailenle e, çok zaman geçiriyorsun. Eşinle ve çocuğunla, Allah bağışlasın. E, neler yapıyorsun ailenle? Nerelere gidersin İstanbul'da? E, veya evde mi durursunuz?
Ya biz e, böyle açık konuşursam e, çok gezmedik çünkü her her maç, her hafta iki maç oynadıydık. Çok yorgundum. E, Ben evimi çok severim. Dinlenmeyi çok severim. Akşamları bazen eşimle yemeğe çıkarız. Ama benim küçük bir oğlum var. Tabii ki çok seviyorum onu. Ondan çok zaman geçirmek istiyorum.
Ona da buradan istersen bir selam gönderebilirsin.
O çok küçük, o anlamaz ama <laughs> Kian, ben, Kian Ali, ben seni çok seviyorum. Ee, ya ondan çok e, zaman geçirmek istiyorum. Onun için çok gezmiyor da, e, gezmiyor, gezmiyor da e, akşamları bazen uyursa annem var, babam var, onlar bakıyorlar. E, akşamları eşimle e, yemeğe çıkıyorum böyle e, ama böyle sakin yerlere, böyle çok sessiz yerlere.
Boğaz'a gittin. Boğaz'ı beğendin mi veya en çok sevdiğin e, mekanlar arasında var mı bir yer aklında olan?
Aklımda olan, biz şimdi bir steakhouse'a gittik, adını bilmiyorum. Bir kere
Re- reklama, reklama girmeyelim, tamam. En azından.
biz Zuma'ya gittik bir kere. Ee, başka bir yere daha gitmedik. Daha çok tanımıyorum onun için.
Çok teşekkür ediyoruz Tolgay. Ee, ama son olarak sana da şunu sormak istiyorum. Çünkü zaten e, kısa röportajda e, dakikalar arasında o iletişim Beşiktaş taraftarına geçmiştir. E, sürekli programın başında da söyledim. Çok kısa sürede Beşiktaş'a e, alıştın. Uyum sürecini çok kolay atlattın. E, herhalde nedenlerinden biri Beşiktaş'a gelmek çok istemen. Gelmeyi çok istemen. E, ekranlara baka baka Beşiktaş taraftarına dokuz maç için, kalan dokuz maç için ne söylemek istersin?
Ya önceden çok teşekkür etmek istiyorum bu taraftarlar için. Ee, ya dokuz maçımız kaldı. İnşallah e, hepinize hepsini alırız. Şampiyon oluruz. Bir de sizle beraber burada e, ya güzel günler, güzel geceler geçiririz.
Çok teşekkür ediyoruz Tolgay Arslan'a değerli görüşlerinden dolayı. Umuyoruz ki bu yükselen performansı ilerleyen süreçte de devam eder. Değerli izleyenler, Ümraniye Nevzat Demir tesislerinin havası bu şekilde. Futbolcular son dokuz haftaya adeta olimpiyat halkası gibi birbirine geçirilmiş şekilde, uyumlu şekilde hazırlanıyor.